Onu tanıdığım, sevdiğim güne, evlenip gerdeğe girdiğimize, inanmayın birbirimizi sevdiğimize, ben bu türküleri ona yazmadım. Hani bırakıp gittiği gece, her şey güzel idi, her şey toz pembe. Pişman olup bana geri dönse de ben bu türküleri ona yazmadım. Sanki dünya çevresinde dönermiş. Dün gece rüyasında hep beni görmüş. Küçük bacısıyla haber göndermiş. Ben bu türküleri ona yazmadım. O güzel gülleri takmış başına, sürme çekmiş kipriğine kaşına. Kendini kandırır boşu boşuna. Ben bu türküleri ona yazmadım. Kahverengi gözler rüyama girse, kanım tükense de bana kan verse, bütün kainat üstüme gelse, ben bu türküleri ona yazmadım. Büyüme çocuk, ağlayamazsın, koşamazsın, oynayamazsın. Sıcak bir saç okşasa, sevgi dolu ana kucağı, ananın sütü kadar temiz dünya. Kötülük tanımamış yüreğin, büyüyüp de ne yapacaksın? Büyüme. Aydınlık dünyan senin, karanlığa doğru koşarsın. Elinden alırlar gülmeyi, sevgiyi, acı ihanetle tanışırsın. Kötülüğün kol gezdiği medeniyet denilen ormanda yaşarsın. Ölümler görür, ölürsün. Düşmanlıkla, savaşla koyun koyuna, kan yerine kin dolaşır damarlarında. Sırtını dönemezsin, dünya yanana bulaşırsın, büyüme. Ne tuzaklar kurulur, ne engeller çıkar, meylin mayan kötülüğe. Belki zalim, belki mazlum olursun, belli mi olur son yolculuğuna çıkmadan önce? Yalnız ve biçare, kendini kimsesizler yurdunda bulursun. Söz dinle çocuk, büyüme. Sakın ha sakın peşimden gelme.
Umudum vardı, ekmeğim, suyum, unum vardı Tatar böreği için. Bir de ipim vardı, geceleri kendimi asardım. Fareler yemiş. Umut yemek de varmış fareler için. Un yerine kül kesmek de. Ne garip şey, zenginin faresi top oynarken baklava börekle. Fakirin faresi olmak ne kötü şey.